Evet, bugün hayvana uğradık. Mancarımızı aldık. Şimdi de evimize gidiyoruz. Evet, o kaybolsun. Gitmeseymiş bizi bırakıp da. Değil mi? O şimdi aşağıda dur oğlum. Eve gitmiştir o. Kadınım ne güzel yeşillik ya. Ormanın güzelliğine bak. Yavrum benim be.
Allah Allah. Sen mi? Yumurta topladım.
İyi, bu yol açılmış da güzel olmuş. Dikenden geçemiyorduk. Telden melden.
O yaptırdı bu. Dede yaptırdı.
İyi, güzel olmuş.
Ergun'a.
İyi, Allah razı olsun. Geçemiyorduk, inemiyorduk, çıkamıyorduk.
Ama Ergunlar çok bunlar.
<clears throat>
Allah'ım sana şükür yarabbim.
Oğlum. Yavrum, ışığım benim. Camdan kıymetli, canımdan.
Ne bakacak bu?
Kot yok ki. Sapsayız ha.
Kaldırılır bu oğlan <laughs>
İki yıl sabahtan beri hasta ya, yemek yediremedim.
Ha, ne oldu?
Nesquik idi sadece. Grip.
Ha, sen doktorlar söyledi bu.
Ha. Antibiyotik idi ikimize de.
Bayımdaydı.
Sada, sada terliyorsun işte öyle. Terliyoruz.
Senin doktor.
Üç dört kere kalktım zoba yapma.
Şimdi.
Ben üşüyorum ben. Koydum ısınmaya. Şey terlemek için koya. Bayağı terledim ama hala terliyorum şu an. Vücudum ter boşaltıyor.
Bir de yıkanmadık.
Yıkanırız, ben uşağımı yıkarım, akça bakça yaparım evde. Fırçayla fırçalarım uşağımı. Yumuşak fırçayla fırçalayacağım seni, tamam mı?
Onu fırça ne yapalım?
Oha!
İşte alemin kanalındaki adam gibi.
Onu fırça ne yap?
Halı fırçasından fırçalarsam olmaz, derisi yüzülür uşağımın. Kızarır her yeri. Bu yumuşak fırça lazım. <laughs> Anneannesi niye öne geçiyorsun? Benim uşağım öne geçecek. Hı. Heyecan bası. Hı. Hı. Kızınla beraber yürüyormuş değil mi? Biz uşakken buraya Ece sen odun taşıyorduk, hatırlıyor musun? Sırtımıza kolana odun yükleyiyordun sen. Çıtırları.
Ben geçindim.
Kendin de yükleniyordun, bana da, ben de yükleniyordum. Ey güzel günler hey. Şurada arı soktuyduk kulağımı. Şurada aşağı tarlasında.
Nasıl dedi? Yok. Anamdan gördüm gölde havada da.
Sen buraya aşağı konuşuyordun.
Hatırla.
Ben de küçüktüm Selim kadar. Geldi arı kulağımı soktu geberesi. Ağlaya ağlaya canım çıktı. <laughs>
Oğlum.
İnsanın köy gibisi yok be. Allah. Köy gibisi yok Ece, köy gibisi. İstanbul'da her yer bina üst üste.
Ben gene kaldım. Ben yine kaldım. Bazı halini başlasın yanmış.
Yanmasın yanmasın, ne yapsın uşak? Çalış ya, evinde düzeninde. Hiç üzülme valla.
Görmeden de evime girebileyim.
Girer girer inşallah, Allah nasip ederse. Biraz yapacaklar inşallah. Kurban gelmeden girişseler en azından bir şeyler belli olurdu.
Nerede gelirim demeye baksana.
İki, iki içinde yapar, başlarsalar bayağı bir ilerlerler.
Aynen gibi. Nanası da geldi de.
İnşallah ya, hayırsına gelsinler.
Kurban bayramı da beni ev koymaları lazım ya.
İnşallah inşallah. İnşallah koyarlar. Gördün mü bana? Nere? Ben sana diyorum eve gitmiştir diye. Çok oldu gideli oğlum mu?
Ay, ineğin mancarın içine bağlayayım varsa.
Mancar mı? Kendi mancarı mı? Bağlasın. Yesin dursun hayvan.
Altın.
Bol bol süt yapar.
Altın. Benim kızım da böyle oldu işte. Abası.
İnşallah inşallah.
Onu bağlamışlardır onu.
Ba.
Allah nasip ederse. Dün de bağladılar, bağlamışlar. Benim kızım da kocaman olacak böyle.
Bakarsan Allah Allah'ın izniyle inşallah. Boğazından kesmeyeceksin.
Yani sabahtan kaçta girdim bilmiyorum.
Bahçeye de alışıyor onlara. Çimen, ot.
Buralar yere kadar yok.
Geldi gelir hiç çıkmadılar. Ot yiyecekler hayvanlar ot.
Şey yapamadık bak.
Bahçe yüzü görmediler.
Tuvaletin burası.
Gitmeydi.
Bunun kızı da hiç ot yemedi. Ha, doğasına doğdu da oluyor.
Ne?
Ta, süt emdi zaten.
Anne.
Ondan sen yanındaydı. Eh.
Anne bak.
Eh.
Ev, evin tuvaleti borusu, el yıkama.
O evet el yıkama borusu evet.
Orada da el yıkama borusu var.
Hı hı.
Orada da. Orası mutfak.
Öyle.
Evet evet.
Rabi'ye gittiler bak.
Rabiş.
Araba ne vardı?
Rabiş gitti diyor onu da alıyor.
Rabiş gitti. Kimse almadı.
Camı açık bırakmışlar baksana.
O hava alsın diye anneciğim lütfet yapmasın diye. Ev lütfet yapar yoksa. Koka acı acı. Sonra duvarları siyahlaşır.
Onu vardı.
Hava alsın ki lütfet acı kokmasın. Ne güzel dökülüyor şeyler. Beyaz beyaz.
Allah'ın da gene bakmakta hava versin yani.
Çiçekler.
Aa, ben ne kim? Hiçbir şey yapamam. Abam da olmuş tohum.
Ana bu çiçekler çok güzelmiş lan.
Altı sene oldu, burada oldu. Kendimi vardı.
Eğitim hoşuna gidiyor. Çiçek çekin çiçek. Hadi bakalım geçin. Sizi çeken biraz da yürün bakalım. Yürün he. Tıpış tıpış yürün analı kızlı. Şu anamın anası, şu benim anam.
Ablam yine gidiyor ya.
Bu benim anam, bu anamın anası.
Evet.
Bu da benim uşağım.
Hey! Ne? Okan karşı ya.
Gelmedi, gelmedi.
Ah koyun, ah koyun. Sen neyse.
Video çeken anne.
Bizi çekelim ama.
Gelmedi, gelmedi. Kapattık.
Kapattım, kapattım, kapattım. İşte açtıydım da gene yine kapattım.
Tamam işte kapattık. O ne elindeki?
Para para.
Garipçi.
Sakladığı içine verme.
Aa!
Gene içeriz, gene gideriz.
Bu gitmedi mi o konuda?
Yok gitmedi. Ağla, dayısı almadı.
Nerede çok Olmuş.
Dur bakayım be. Yapma anneciğim öyle çekme. Bak. Anam. Sen erik yiyor musun?
Aa, bana ne var?
Tadına bakalım mı?
Bana ne var çiçek erik.
Bak bana. Bana bak. Beğendim ben. Çiğne göreyim seni.
Zorla gitmiş.
Ben beğenecek mi? Güzel mi?
Ben alan uşaklar okula bizim sayılı o. Neyre.
Keşke kova getirseydik doldururdu.
Ben saçmalama anneciğim. Büyüyünce yersin.
Ama başkasının yerinden almak yok. Bu bizim erik sayılır, tamam mı? Osman abinin yeri.
Vallahi çok olmamış bu.
Bu daha büyüyecek büyüyecek.
Başkasının tarlasından almak bir şey.
Bizim ne varmış be?
Vallahi tarak var.
Vardır vardır.
Bizimki yeri, yer oluyor.
Hadi Selim gel. Tükürme.
Bozulmuş. Bozulmuş.
Alesman'a konuşuyorsa abla.
Daha küçük küçük o yüzden böyle acı.
Va!
Bak ben yiyorum.
Alesman'a konuşuyorsa abla.
Hmm, sen yeme acı.
O kana Alesman.
İyi. Çabuk yapalım.
Bunu bayağı alırım.
Bir bardak aldım.
Ya çadır koy,
Hadi geçin geçin.
Akşam ıslakıcı akşamı ben yorgun oluyorum. Akşam ben ben
Tamam. Ha, cehenneme git lan.
Gel Ece gel Ece gel bakma sana.
Havuz deyince ben akşam yorgun oluyorum. Akşam hiç kimse kimse oturma gelmesin. Yorgun oluyor ya. Akşam
Öksürüklü uşağım benim, öksürüklü uşağım benim.
Ben gelsin akşam.
Geliyor geliyor. Karı gidince nereye gelme ya?
Siz ne gelmiş saat kırgından be?
Nereye?
Evet.
Okulun acelesi var diye ne yapalım? Anne bahane yürüdüm işte be.
Yeniden çok bal orada enişte.
İnşallah inşallah. Bombalamacı olsun.
Çare üstüne baksana.
Sinan'ın arada toplamaya gelirim. Elle olunca bana söyleyin.
Enişte haber
Serdar toplama geleceğim.
Durmuş abi ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Yavrum. Hayvana bak sen.
Nereye gidiyorsunuz ki?
Sayana telefon kalmış onu almak yok.
Ha.
Mancarı değil.
Hem mancarda aldık.
Sayana telefon kalmış onu almak yok. Hem de çay içeri var. Okununu da dedi karşıya. Geldi.
Kaçtaymış tam ta?
Okan telefonu elektrik göre ağrılar.
Telefon
Demek ki.
Telefon değil, sabah söyleyeceğim bir şey.
Bu ya saçım tüzem karman korku.
Olsun be. Çok güzelsin öyle de.
Yardım bağlayın.
Sabah.